Merhaba sevgili Başaklar. Yeni ay ikili ilişkiler ve işbirlikleri alanında bazı dönüşümler yaşamanızı sağlayabilir. Evlilik ve iş ortaklığı kararı alabilir, gerekli adımları atabilirsiniz. Süregelen ilişkilerde dönüşümler de yaşanabilir. Eş ve partnerinizin yaşamındaki bazı gelişmeler de sizi etkileyebilir. Bugün 20 Mart 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay 11.36'da Güneş'le birleşecek ve 29 derece Balık burcunda yeni ay ve Güneş tutulması meydana gelecek. Yeni ay yeni girişimler ve başlangıçlar konusunda motivasyonumuzu arttırabilir. Gerek kişisel gerekse toplumsal konularda önemli dönüşümler ve değişimler meydana gelebilir. Büyük vizyonlarımıza ve ideallerimize odaklanabileceğimiz bu dönemde sezgilerimizi dinlemeliyiz. Ancak hayallerin arasında kaybolmamaya da dikkat etmeliyiz. Kolektife ait kavramlar, maneviyat, ruhsallık, sanat, yaratıcılık isteyen kavramlarla ilişkilerimiz güçlenebilir. Güçlü değişim enerjileriyle geçmişimizle yüzleşip, gerekliliği kalmamış, bitmiş, tamamlanmış kavramları yaşamımızdan çıkarabilir, bize zarar veren bağımlılık ve alışkanlıklarımızdan vazgeçebiliriz.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz